Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle göstereyim kuşlarımızı. Bunları buraya yeni aldık arkadaşlar. Sadece kırmızılarımız burada. Kırmızı paralarımız. Yerli hünkâr de diyorlar artık, ne derseniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar kuşlarımızı. Rengini, renklerini. Bunlar en açık tonu bu. Şu şekil. Kafa yapısı arkadaşlar bunların biraz daha iri. Diğer paralarıma göre bu kuşların daha da iri. Mesela size örnek bir dişi göstereceğim arkadaşlar. Bu kuş dişi. Ama bakın kafa yapısı erkekmiş gibi. Maşallah var. Şöyle tutabilirsek. <clears throat> 7 takım var arkadaşlar burada. Bir tane de tek dişimiz var. Şunun da kuyruk yapısını da göstereyim arkadaşlar. Bu şekil. Sonra başka şöyle bir erkeğimiz var. Dişisi de şuradaki arkadaşlar. Bu ikisi yeni takım, genç kuşlar zaten. Şöyle hemen desenlerini gösterelim sizlere. Ne kadar mükemmel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de kuşlarımız yapılı arkadaşlar, iri kuşlar. Kuyruğunu açmadan edemeyeceğim. Güzel görüntüler çıkıyor arkadaşlar sizler için. Kuşun iriliğini, kafa yapısını görmeniz açısından şöyle bir tutalım, gösterelim arkadaşlar. Mükemmel bir erkek. Çok güzel bir örnek. Dişisini alalım hemen. Dişisi de bu. Dişisi biraz daha ufak. Normalde de olması gerektiği gibi. Kafa yapısı, tepe yapısı, gülü olsun. Her şeyiyle dört dörtlük bir dişi arkadaşlar. Şu şekilde şaşmaz bu kanat renkleri. Diğer kanat da zaten aynı şekildedir. Sonra kuyruğunu gösterelim. Taneleri mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Kırmızılarımıza örnek. Bu biraz daha kırmızının biraz daha koyu bir tonu. Şöyle gösterirsek. Göğüs kısmı, kafa kısmı daha da koyu bir kırmızı.
Bu şekilde mükemmel kuşlarımız arkadaşlar. Kanatlar gene aynı şekilde zaten. Kuyruk yapısını gösterelim. Çok güzel renkleri var. Şöyle bir örnek bir kuş göstereceğim arkadaşlar. Bu da açık tonlardan. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kuş da dişi bu arada. Çoğu erkekten daha çok erkeğe benziyor. Ama bu kuş da dişi. Şöyle, bu da açık ton. Aynı şekil. Böyle vücudunda hiçbir bozukluk yok gördüğünüz gibi. Tonlar aynı. Olan kısmı göğüsü, kafası. Bir de şu alt kısmıdır sadece. Şöyle bir de gösterelim. Nasıl bir dişi olduğunu görün arkadaşlar. Çoğu erkekten daha iri. Nereye gitti o?
Yukarı.
Evet arkadaşlar. Burada 7 takım var dedik. Artı 1 etti 15 tane. Tek olan dişimiz de bu. Bu da güzel iri bir dişi. Erkek gibi maşallah var. Şöyle gösterelim. Kuyruğunu gösterelim arkadaşlar. Paralarını teker teker. Yelpaze gibi açtık. Kanatları bunun bu tarz. Bu tam orta arkadaşlar. Ne tam kırmızı olanlara benziyor, ne de çikolata gibi duruyor. Çikolatalar da orada zaten. Bakın tam o ikisinin ortası. Tam aralarına girdi zaten. Ben şimdi size arkadaşlar bunların bir tane tek yavrusu çıktı. Buradan altlarından postaların altına sürmüştüm. Hemen onu getireceğim buraya.
Arkadaşlar kuşlarımız bu rengi ilk defa verdi. Bu posta bakıcılarımızın altındaydı. Buradan sürdük. Tek büyüdü. Bu rengi ilk defa aldık arkadaşlar. Çok açık bir ton. Göğüs kısmı da aynı şekilde çok açık. Böyle kanatlarının desenleri belli olur mu bilmiyorum. Oluyor biraz. Mükemmel bir yavru arkadaşlar. Kuyruğundaki paralar daha yeni yeni belli olmaya başlıyor. Bunlar daha da işlemeleri artacak. Elime pisledi bu arada. Bunu şöyle kenara koyalım arkadaşlar. Bakın. Burada bir dişimiz yatıyor. Onu gösterebilirim sizlere. Sonra şurada bir yavrumuz var arkadaşlar. Kendileri büyütecek bunu. Tek zaten. Çok da iyi beslemişler. Mayayı kusmuş. Bakın. Öpelim şöyle. Maşallah nazar değmesin. Yavrumuz da tek büyüdü dediğim gibi. Farklı bir ton. İlk defa böyle bir renk attı. Büyüyünce nasıl olduğunu göreceğiz inşallah. Sağlıklı bir şekilde büyürse arkadaşlar. Şimdiden iri bir kuş olacağı belli. Heybetli bir yavru. Kafa yapısından da anlaşılacağı üzere. Hemen bunu koyup geliyorum arkadaşlar ben. Bu erkek cidden çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Renk olsun, kafa yapısı. Çok güzel bir erkek. Şöyle gülünü de örnek olarak göstereyim arkadaşlar sizlere. Bunlar da gül de olmazsa olmaz. Şöyle gülü daha net çıkacak bir kuş arıyorum.
Şöyle gül. Buna gül derler arkadaşlar. Boyun kısmında bulunur. Kuşa daha bir güzellik katar. Paralı kuşunda olması gerekiyor arkadaşlar. Artık paralı mı deniyor, hünkârı mı deniyor sizin orada ne deniyor bilmiyorum. Yerli hünkârı derler, paralı derler, paralı bango derler. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi paralı bangolarımızı gösterdik. Kırmızı olanlar bunlar. Yan tarafta farklı renk çeşitlerimiz var. Onları da ileriki videolarda göstereceğiz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.